Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, gurbetçi bir vatandaşımız İzmir'de tatilini tamamladıktan sonra dönüş yoluna geçti. Türkiye'den çıkmasına sadece on dakika kala Edirne'de Edirneli bir vatandaşın aracıyla bir kaza yaptı. Kavşağa kontrolsüz bir şekilde giren araçla çarpıştı. Peki daha sonradan neler oldu? Edirne'de kavşaktan dönmek isteyen yirmi iki U N yedi yüz yetmiş üç plakalı otomobil İzmir'den tatili sona eren ve Hollanda'ya gitmekte olan gurbetçi ailenin içinde bulunduğu Cihan Arçık idaresindeki X K iki yüz yirmi dokuz D plakalı otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle gurbetçi ailenin içinde bulunduğu otomobilde bulunan iki kişi ile yirmi iki U N yedi yüz yetmiş üç plakalı otomobilin şoförü yaralandı. Gurbetçi ailenin bulunduğu otomobilde çarpan yirmi iki U N yedi yüz yetmiş üç plakalı otomobil savrularak yol kenarındaki direklere çarparak durabildi. Kazada can kaybı olmazken iki gurbetçi ve diğer araçta bulunan bir kişi ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar ambulanslarla Havsa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sonrası yaşananları anlatan gurbetçi sürücü Cihan Arçık şunları söyledi. Bakın, Kapıkule'ye doğru giderken hızlı bir şekilde yolumuza geldi. Birden önümüze doğru ilerledi. elli metre kala önümüze girdi. Bu şekilde araç kullanmasın, insanlar eğitim verilsin. Eşim bu saatten sonra nasıl arabaya biner söyler misiniz? Avrupa'da bu şekilde araç kullanamazlar. Özellikle de bizim araçlarımızın plakaları yabancı olduğu için ekstra bizim üzerimize doğru araçlarını sürüyorlar dedi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de şöyle bir şey var. Yurt dışında yaşayanlar araba sözde kullanmayı bilmiyorlar. Türkiye'dekiler pek çoğu kural, yol, hak, nizam bilmedikleri için gurbetçi vatandaşımız da kuralları bildiği için değerli izleyicilerimiz bu özellikle Türkiye'deki sürücüler tarafından böyle addediliyorlar. Yani araç kullanmayı gurbetçiler bilmiyorlar. Bir tek siz biliyorsunuz. Sorsan kavşakta hangi aracın geçiş üstünlüğü var bilmez. Bu çarpan arabada eminim ki, bakın eminim ki ne kural biliyor, ne hak biliyor, ne hukuk biliyor. Şimdi aynı durum sizin başınıza gelse. Çoluk çocuğunuzla beraber tatilinizi tamamladınız, Hollanda'ya geliyorsunuz. Allah korusun başınıza böyle bir iş gelse.
Araç gitti. Zaman kaybı, para kaybı, bunların hepsini bir kenara koyun. O aracın içerisinde bulunan insanların psikolojilerini bir düşünün bakalım. O çoluk çocuğun ömürlerinin sonuna kadar bu kazayı unutamayacaklar. Belki de yıllarca bu kazanın etkisini üzerinden atamayacaklar. Kural yok, hak yok, hukuk yok arkadaşlar. Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Kim önce geçerse hak onun sanıyorlar. Araç kullanırken Türkiye'de karşı taraftan bir şey beklemeyin, kendinizi ve aracınızı koruyun kardeşim. Bak ben de size söylemesi. Bırak geçsin. Sonra bu araca çarptıkları gibi gelir sizin aracınıza da ortadan çarparlar arkadaşlar. Allah korusun. Dikkatli olun. Çünkü Türkiye'dekiler araç kullanmayı biliyor, biz bilmiyoruz değil mi? Şimdi değerli izleyicilerimiz, geldik çok çok önemli bir konuya. Eğer beni yurt dışından izliyorsanız ve hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü kırk yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Hem siz hem de eşiniz Türkiye'de emekli olabilir ve emekli maaşı alabilir. Üstelik geçmişte hiçbir şekilde Türkiye'de sigorta girişiniz olmasa dahi emeklilik hakkınız var eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Peki Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaksınız? Emeklilik işlemlerinizi nasıl yaptıracaksınız ve emekli maaşına nasıl kavuşacaksınız? İşte şimdi bunu anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece yüz elli euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz Emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de üç dört bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece yüz elli euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere yüzde elli indirim var. Normal şartlarda iki kişi üç yüz euro ödemesi gerekirken iki yüz yirmi beş euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar yüz elli euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece yüz elli euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece üç dört kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.